Yeter lan yeter! Yeter!
Selamlar abi, YouTube kanalımıza hoş geldiniz gençler. Bugün sizlerle beraber yeniden Zula Mobile'yiz. Peki bugün neler mi yapıyoruz agalar? Rakip takımın içinden geçiyoruz, affetmiyoruz. Pompa kebabını açıyoruz ve rakip takımın olmadığını görüyoruz. Ben böyle hayatımda her neyse ne yapayım. Oo, yine kıymalı pilav var. Aleyküm selam pidem. Bu arada pidem benim çok kısa, yani çok kısa, ne çok kısası kardeşim, çok iyi bir takipçimdir. Adamın dibidir. üç, iki, bir göster bakayım hadi, eyvallah kardeşim. Yani oyun iki haftadır üç haftadır oynamıyorum. Oyunu unuttum diyenler var. Ben oyunu unutmam. Oyunun tarihini yazarım arkadaşlar. Devam ki. Yani yok lan şaka maka. Aim'im bayağı kaydı chat ya. Yani toparlamaya çalışıyorum. Eskisi kadar da olmasa. Bakalım bir şeyler yapacağız Allah'ın izniyle yani. Bak şu pidem mi? Aynen bak şu pidem nereden biliyorum? Çünkü benim pidem yani. Pide pidedir arkadaşlar. Peki siz hangi pideleri seversiniz? Ulan konu nereye dönüyor ya? Niye her videoya girince salak saçma konuşuyorum ya? Olsun, sıkıntı yok. Bir saniye kardeşim, dur bir dakika. Şöyle hemen şurayı iste vuralım. Çok kötü ıskaladık derken seni ben bombayla öldürmek istiyorum. Bombacı bebeğim biliyorum kardeşim, biliyorum. Oğlum yavaş lan yavaş. Hain dostu içime bomba attı bildiğin ya. Gel bakayım buraya, gel gel, sana ben bir bıçak sokayım da aklın başına gelsin. Kaçma, nereye gidiyorsun biraderim, bekle bekle. Selamünaleyküm kardeşim, bir saniye, bir dakika bir dakika. Oğlum bir saniye, gel la gel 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 gel. Bıçak gel kanka, gel gel gel. Gel dino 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 gel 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 gel. Kanka kaçma gözünü seveyim, bir saniye, orada da bir diğer agam var. Şu aganın da. Aga ama nasıl tek atıyor ya? Vallahi helal olsun kardeşim ya. Vallahi T K'ya atamadık arkadaşlar. Kusura bakma be. Hadi be koçum yazmış be Pidem. Pidem çok özür dilerim. Vallahi vuramadım Pidem ya. Arkadaşlar adam nasıl tek attı ya? Yani bildiğiniz tek attı adam ya. Şu bir kardeşim. Şu da iki diyeyim. Göster bakayım kanka. Ya bombadan dolayı tutamadım da kötü oldu ya. Aim'in bombadan dolayı kaydı arkadaşlar. O yüzden vuramadım. Kusuruma bakmayın. Şöyle kardeşim göster bakayım yani. Neredesin biraderim? Biraderim biz buradayız. Siz neredesiniz ya? Uy bak bu arkadaş çok değişik bir arkadaş vallahi, intikamımı aldım Glock'la da. Yani adam içimizden geçti yani. T K çalan hırsız diye bir şey var. Ben ne diyorum ya? Chat ben niye boş yapıyorum her seferinde? üç, iki, bir göster bakayım. Ana sağ köşedeymiş. Ben sol köşeyi mi almıştım? Göster bakayım kardeşim. Bir dakika, seni çok ince vuracağım bak. Bak çok iyi izleyin chat. Çok ince vuracağım. Bir saniye dur, şöyle inceliğe getireyim kendimi. Ha tamam. Göster bakayım, seni çok ince vuracağım derken hala yaşıyor. Sana bıçak sokacağım lan. Bekle kırmızı şortlu. Şunu atacağım kanka. Bir saniye biraz bir kör alalım bakalım. Selamünaleyküm kardeşim, neredesin? Kesinlikle bak buraya kaçtı biliyorum. Yani bıçak o yüzden biraz yılan hikayesine dönebilir arkadaşlar. Kusuruma bakmayın.
Yok burada da değilmiş. Ana tünelde, tamam bir dakika, tamam yerini öğrendim kardeşlerim. Sıkıntı yok yani. Kardeşim şimdi sen buradan geçiyorsun, tamam mı? Ben de sana uçan bir bıçak sokuyorum ve yoluma devam ediyorum. bir bir oldu arkadaşlar yani. Şu anda kötü oynuyorum bir tık yani. Oyunculuğumu bir tık üstüne çıkarmam gerekiyor. Umarım çıkartırım. yediye bir gidiyoruz. Bakalım yani. Bu arada arkadaşlar videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şöyle
Ama oha ya! Oha! Ohannes ya! Vay babayın!
ama duvarı ya duvar diyorum yani. Kapının yanındayım kardeşim. Nasıl vuruyor ya? Ölmem iyi oldu arkadaşlar. Biraz sohbet muhabbet edelim. Ne yapıyorsunuz veya keyifler nasıl gençler beni soruyorsanız. Bakalım gençler yani. Canımı çok sıkıyorlar ya. Oğlum okul niye sekiz saat ya? Canım çıkıyor okulda ya. Yani olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Onun dışında ekranda şu anda bir tane hesap görüyorsunuz. Ulan Wectori TikTokçu mu olacaksın dediğinizde duyar gibi. Evet arkadaşlar TikTokçu olacağım eğer desteklerseniz yani. Sizlerden bir destek bekliyorum. Siz bu videoyu izleyince ben de zaten TikTok'a her gün beşte yani video atacağım. O videoyu rica etsem bağlantıyı kopyalayıp yorumlara abanır mısınız chat? Size güveniyorum yani. Umarım yaparsınız. Yapan herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum ve ayrıyetten hangi tür içerikler gelsin? Rakip takımın içinden geçtiğimiz gameplay videoları mı yoksa böyle değişik silahlarla oynadığımız, değişik desenlerle oynadığımız videolar mı gelsin? Yorumlarda belirtirseniz gerçekten çok sevinirim derken de lan bizim takım oynasanıza biraderlerim ya. iki bir oldu vallahi yani bizim takıma baktığımızda bizim takım güzel bir takım ama oynayamıyor. Nedenini bilemiyorum yani. Şöyle bir saniye kardeşim, şu bir ay onu tutsa var ya gerçekten çok efsane olurdu ya. Oğlum yavaş. Abi nasıl dokuz canım kalıyor ya? Harbi dokuz can nasıl kalıyor chat ya? Kardeşim ben yokum oğlum ya. Helal olsun. Tony helal olsun kardeşim valla. Yani adamların mermisi S dört yüz gibi şu oğlum. Bu ne lan? Yani adam mermi değil bomba atıyor bildiğin içime kardeşim. Yavaş ya, adamlar tek atıyor ya. Yani Zoe kendine gel dostum ya. Keleş arkadaşlar, keleş çekeceğiz. Rakip takım içinden geçeceğiz. Umarım skor üç bir olmaz yani. Bakalım. Şak iki iki oldu kardeşim yani. Bu maçı beş iki bitirelim arkadaşlar. Seri bir şekilde B yapacağım. Bakalım neler olacak. yediye iki gidiyorum. Yani maç sonu bir on beş kill umarım çıkartırım. Bizim takımdan da Goes Reis çıktı. Olsun, sıkıntı yok yani. Goes Reis'lere burada saygılar, sevgiler, kolsuz Goes'ler her neyse dem ki. Bu arada kollu Goes'ler de var. Onlar harbi kral adamlar derken sen şunu tut bakayım. Bombacı bebeğim derken oğlum ne ara kaçtı sen buraya ya? Yani adam güzel kaçtı ha şaka maka. Hocam bu arada B boş takım arkadaşlarım. Gelirseniz bombayı kuralım isterseniz. Derken ben bombayı kuracağım. Adamlar bizi arasın gençler. Biz adamları değil yani. Şöyle baktığımızda sekiz kill almışız. Bizim takımda beş kill alan agalarımız var. Pidem kolay gelsin pidem. Yani kıymalı pide candır arkadaşlar ya. Ama ben genelde kıymalı pide yiyorum. Zaten başka pidem var. Yumurtalı pide var. Arkadaşlar nasıl pideler var? Bir yorumlara yazsanıza. Hocam şöyle bir baktığımızda. Nerede sizler adamlar? Yani adam aramaktan gerçekten ciğerim soldu valla. Uy iki kişi geliyor Allah Allah, iki tane beleş kill geliyor. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Tamam abi, çok güzel. İlk killimizi almayı başardık. Reload etmeye gerek yok derken ulan Pidem niye çaldın killimi ya? Helal olsun Pidem, seviliyorsun ama. Yani diğer aga B- B'ye dönmek istiyorum yani. B'ye girmiş olabilir mi? Yani umarım bombayı çözmüyordur. Zaten çözmüyordur diye düşünüyorum. Tamam, çok güzel. Bombayı çözmüyor abi. Ve ben de bombaya boom patlayacağım gibi derken bir saniye kardeşim, bir saniye. Aga be, vuramadık onu ya. Pidemin intikamını alamadık vallahi. Olsun, sıkıntı yok. Şu anda dokuza iki gidiyoruz. Yani dokuza dört gidiyoruz. iki tane asistimiz var. Bakalım neler olacak yani. Hocam bir bombacı bebeğimiz yok mu? Vallahi bak uzun bir zamandır yoktu. Bombacı bebeğim. Teşekkürler kardeşim. Ulan hayır, niye bombamı ölmedin lan? Oy beleşe Glock hem de Çanakkale desenli. Çok güzel. Devam ki. Yani şöyle selamünaleyküm kardeşim. Tamam. Yani pidenin intikamını aldık arkadaşlar. Şöyle diğer agalarımıza bakalım. Büyük bir ihtimalle B'delerdir diye düşünüyorum. B'ye seri bir şekilde rush atacağım. Ulan T K gelir mi? Bence gelebilir yani. Bakalım. Bu arada rakip takım biraz easy'ye benziyor. Bakalım yani. Oğlum adam ölmedi ya. Selamünaleyküm kardeşim. Çok güzel. Şöyle hocam B'deler, bir B'ye girmeden önce bir reload edeceğim. Sonra bir T K'mı atacağım. Bir saniye kanka kanka bir dakika bir dakika. Selamünaleyküm ya oğlum, bıçağı soğamadım chat ya. Arkadaşlar Victor'un kolu yoktur. Vallahi bak benim kolum molum yok, haberiniz olsun yani. Garip. Kaç eldir S K atamıyoruz ya. Şöyle bir bombacı bebeğim. Teşekkürler kardeşim. Terbiyesiz adam. Niye bombamı ölmedin ya? Bu arada arkadaşlar birazdan buraya bir bomba gelecek. O yüzden rush atmak istemiyorum derken bomba da geldi. Tut bakayım şunu kanka. Yo, tutmadı. Çok iyi abi. Buradan da oynayan agamız var. Onu bir indirelim hemen. Tamam abi, çok güzel. Bunu indirmeye başardık. Direkten bir şu uzuna doğru rush atmak istiyorum. Çünkü uzunda adam var abi. Oo, selamünaleyküm kardeşim. Kardeşim neredesin? Aç kapıyı Aras Kargo. Çok güzel, ikinci killimizi de aldık. Chat bir T K gelir mi? Bence gelebilir derken Pidem T K'mı çaldı. Lan Pide niye çalıyor T K'mı ya? Bu arada Pide'yi seviyorum. Pide candır arkadaşlar. Ama ben genelde lahmacun tercih ediyorum. Siz ne tercih edersiniz? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ulan ne çok yorum istedik, her neyse devam ki. Yani şöyle seri bir şekilde B yapacağım. B'ye bombayı kuracağım yani. Ve bu maç bize yani beş dört büyük bir ihtimalle beş dört diyorum. beş iki maçı biz alacağız gibi. Bakalım. Selam Pidem, Pidem cansın vallahi ya. Direkten klasik mekanımıza pusumuzu atıyoruz. Tamam. Maç bizde kadar. Sıkıntı yok. Oğlum. Lan hain oraya nereye geldin ya? Adam vallahi e-sporcu çıktı arkadaşlar. Kusuruma bakmayın yani. Bu arada açıklamada Discord'umuz var. Discord'a da katılmayı unutmayınız. Pidem ne yapıyor Pidem? Ana beş üç oldu lan. Ha beş üç oldu diyorum. dört üç oldu. Tamam, bu eli biz alırız. Neyle alırız? A W P ile alırız. Çünkü A W P candır yani. A W P'yi harbi çok seviyorum ya. Ulan maç bir bitmedi gitti ya. Selamın aleyküm kardeşim. Hadi bakayım. Oğlum bir dakika lan. Adam kendisine asist yaptı. Garip. Çok garip. Zula Mobile dünyanın en garip oyun arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Vallahi adam kendisine nasıl asist yaptı lan? Bir saniye kardeşim, bombacı bebeğim var. Oğlum o bomba nasıl da bombacı? Ya terbiyesiz adam, niye bombamı ölmedin ya? Arkadaşlar bir bombacı bebeğim olamadık gitti ya. Oğlum oğlum bir saniye bir dakika kanka, pusmayı gözünü seveyim artık, yeter pusmayı şu oyunda ya.
Bir alkış alalım chat. Aynen aynen bir alkış alalım arkadaşlar. Devam ki on beş kill'imiz var. Ulan yedi kere ölmüşüz. yedi kere ölmek nedir be Wectori. Her neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Maçı seri bir şekilde almayı planlıyorum derken adam göklerde kartal gibiydi. Vallahi helal olsun. Şunu tut bakayım. Bombacı bebeğim. Biliyorum bu işi kardeşim. Derken de benim anlamadığım bir şey var arkadaşlar. Bu mermiler neden bu kadar güçlü ya? Her adam beni gördüğü anda tek atıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Selamun aleyküm kardeşim. Çok iyi abi. Yani son mermide öldü adam yani. Biraz garip öldü ama sıkıntı yok yani. Seri bir şekilde A yapacağım. Yani gençler bu maçı almamız gerekiyor. Yoksa rakip takım winini alıyor. Şöyle bir bakacağım. Yani rakip takım biraz bir pusuyor gibi ama olsun sıkıntı yok yani. Adamlar iyi oynuyor. Yalan yok. Yani bu istedik ama içimizden geçtiler bildiğiniz yani. Şöyle hocam bir bombayı kuracağım. Takım arkadaşlarım da A'ya gelirse çok sevinirim yani. Çok iyi abi. Bombayı kurdum derken uzunda adam var. Tamam abi çok güzel. İkinci killimizi de almayı başardık. Reis tamam. Short'tan gelecek. O kardeşimize bir bıçak sokmak istiyorum. Bir saniye kardeşim. İşte geliyor. Victor Özel Harekat geliyor. Chat. Haberiniz olsun yani. Agam neredesin agam? Ana buradan mı geldi lan o? Adam kayboldu. Şurada pusan bir agamız var mı? Abi pusmayın gözünüzü seveyim ya. Rakip takım çok efsane ya. Vallahi bu maç bayağı kanser oldum. Yani kanser oldum.
Ağlama be!
Şak! Maçı kaybettin. Hadi bakayım. Vallahi rakip takım güzel elimize verdi. Ama maçı birinci bitirmemiz de güzel oldu yani. Evet agalar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu izlerken keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hep mutlu kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.